Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü biliyorsunuz ve sevgili Engin Yavuz da bizim engelli izleyicilerimizden bir tanesi. Kendisini her pazartesi hattımıza bağlayıp engellinin sesi olmasına olanak veriyoruz ve sevgili Engin de sağ olsun her pazartesi engellilerin sorunlarından bahsediyor. Bugün de üstelik denk geldi Dünya Engelliler Günü pazartesiye ve sevgili Engin Yavuz'a alo demek istiyorum. Günaydın Engin.
Ay günaydın Bahar Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Engin'cim, sen nasılsın?
E, çok şükür kavuştuk tekrar özel bir günde.
Evet, doğru söylüyorsun. Hem önemli bir gün oldu hem de bir haftadır konuşmamıştık. İyi geldi bu bana da. Engin'cim, Dünya Engelliler Günü'nde bugün bize engellilerin hangi sorunundan bahsedeceksin?
Valla beş haftadır aynı konuşuyoruz, bir şey, bir şey değişmedi valla. Aynı derdimiz aynı valla. İş yok, güç yok, e, e, eğitim yok, e, yardım yok.
Hiç kimseden bir adım gelmiyor diyorsun. Herkes konuşuyor, konuşuyor ama iş icraata gelince herkes susuyor ve kaçıyor.
Evet, evde bir gün yattığım zaman e, ben e, gaziyim.
Her gün konuşmamız lazım bunları. Peki Engin, ben şunu merak ediyorum. Şimdi e, elimde de bir tane, hatta arkadaşımız sağ olsun bir kağıt hazırlamış. Burada bir haber hazırlamış. E, disleksi gizli bir engel diyor. Bakın, ne yazık ki ne ailelerin ne de eğitimcilerin dikkatini çekmeyen bir engel. Biz engelli birini düşündüğümüzde aklımıza ya tekerlekli sandalyede biri geliyor ya da görme engelli, ama öğrenme engeli olan birini hiç düşünmüyoruz. Disleksi gibi belki de asıl engel bizim kafamızın içinde yazıyor. Çok sevdim ben bu e, haberi. Disleksi yani e, öğrenme engeli olan kişiler. Bu da bir engel.
E, doğru söylüyorsun Bahar Hanım.
Ve engellerin en büyüğü herhalde, değil mi? Çünkü Engin, sen her ne kadar engelli olarak adlandırılan vatandaşlarımızdan da olsa o kadar güzel anlıyorsun ki her şeyi, o kadar güzel öğrenip her hepimizden daha hızlı öğrenip hepimizden daha hızlı hayata geçiriyorsun. Ben bunun gayet iyi farkındayım. O yüzden şimdi gerçek engelli kim?
Evet, doğru söylüyorsun Bahar Hanım.
O yüzden engelli olarak görmüyorum. Ben özellikle seni. Çünkü düşünsene, böyle bir şanssızlıktan sonra bile hiçbir engel tanımıyorsun. Bir de üstüne üstlük şanslı olup da kendi kendine sürekli engel çıkaran insanlar var.
Evet. Evet doğru. Allah'a çok şükür. E, hayat çok güzeldi diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ne kadar güzel Engin, vallahi bize de umut oluyorsun, biliyor musun? Yanlış anlama, bu şey değil. Ha, şükrediyoruz anlamında değil. Sana özenip Allah demek ki öyle bir, bu iman gücünden geliyor büyük ihtimalle, öyle bir güç kuvvet vermiş ki Engin hepimizi cebinden çıkarır. Örnek olman için Engin, şu anda bizi izleyen diğer engelli ve beyninde, kafasında böyle kafasında engel yaratan vatandaşlarımıza engel ol, şu anda örnek olduğun için, örnek teşkil ettiğin için ben çok büyük mutluluk duyuyorum. Ne söylemek istiyorsun onlara?
Valla herkes kendine göre e, e, bir, bir alan sabır etsin, şükür etsin.
Hı hı. Şükredip önce elindekilere bakacak, sonra ben ne yapabilirim acaba diye düşünüp beyindeki engelleri kaldıracak, değil mi Engin? Sen böyle yapıyorsun.
Evet, evet, aynen benim gibi yapacaklar.
Çok güzel. Peki eklemek istediğin başka bir şey var mı Engin'cim Dünya Engelliler Günü'nde?
Valla biz e, yetkililerden sadece destek bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz. Bir adam rahat, rahat ettirmek için. Engel.
Rahat ettirelim engellerimizi efendim.
Evet.
Peki Engin'cim çok...
Hani çok bir şey istemiyoruz biz.
Nasıl?
Hani çok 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 şey beklemiyoruz ama biraz daha rahat ettirmek için.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Bir daha
Doğru söylüyorsun Engin. Peki çok teşekkür ediyoruz sevgili Engin Yavuz'a. Önümüzdeki hafta pazartesi tekrar görüşeceğiz. Merak ediyoruz bakalım Engin neleri gündeme getirecek.
ben herkese çok güzel bir hafta diliyorum.
Çok teşekkürler Engin'cim. Lütfen kendine çok iyi bak.
Öptüm.
Biz de öptük. Efendim pekala, saatlerimiz sekizi iki dakika geçiyor. Hemen bir sonraki haberimiz ile devam edelim. Dünya Engelli Vücut Geliştirme Şampiyonu milli sporcu Tolga Murat Balıkçı iki bin on altıda Brezilya'da düzenlenecek Paralimpik Dünya Kupası hazırlıklarına şimdiden başladı.
İzmir'in Karabağlar ilçesinde açtığı spor salonunda çalışmalarını sürdüren Balıkçı, kupada milli gururumuz olmak için şimdiden kolları sıvadı. Formunu kaybetmemek için çalışmalarına devam ettiğini ifade eden Balıkçı aynı zamanda gelecek yıl olması planlanan bir organizasyona daha katılacak. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelli vatandaşlara tavsiyelerde de bulunan Balıkçı şunları söyledi.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geçirdiğim trafik kazasında sol bacağımı kaybettim. Ee, ve o zamandan bu zamana kadar kat ettiğim yol içerisinde kazandığım başarıların hepsini e, spora borçluyum. Yani tüm kardeşlerimin öncelikle işe e, spor yaparak başlamalarını istiyorum. Yani çünkü kişi spor yaparsa kendine özgüveni gelir, e, kendine güvenen insan üretebilir, vergi verebilir, topluma faydalı olabilir, düşünebilir, eleştirebilir. Yani e, devletin yönetimine bile e, katkıda bulunabilir. Yani çorbada tuzu bulunabilir. O yüzden tüm engelli kardeşlerimin evde oturmak yerine spor yaparak e, hayatın bir köşesinden tutunmalarını ve asılmalarını tavsiye ediyorum.
Bu arada milli sporcu Tolga Murat Balıkçı'nın uluslararası ve ulusal organizasyonlarda başarı elde ederek kazandığı birçok madalya ve kupası bulunuyor.
İşte bu sabah bu haberler ve az önce sevgili Engin Yavuz'un söyledikleri lütfen size biraz motivatör olsun, motive etsin sizi. Bakın engelleri olmasına rağmen neler başarabiliyor insanlar. Spor yapıyor. Sizin eliniz ayağınız şu anda tutuyorken evde boş boş oturuyorsanız bu günahtır. Yapmayın. Dediğim gibi ibadetle olmaz sadece. İbadet tabii ki olacak ama ibadeti hareketlerle desteklemek lazım. İşte bu insan mesela efendim kendisi sporcumuz ne yapıyor?
Sevaba giriyor şu anda. Çünkü Allah'ın yarattığı, Allah'ın verdiği bir can var kendisinde. Bir kenara mı atsın engelli oldu diye? Bir kaza geçirmiş, bacağını, sol bacağını kaybetmiş. Ne yapsın? Hayata mı küsecek? En büyük günah. Şu an o kadar büyük sevap işliyor ki. Yani Allah'a diyor ki Allah'ım diyor ben diyor hayatta kalma mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Sana olan inancımdan ötürü yaşamaya devam edeceğim diyor. Tebrik ediyorum. İşte asıl güç budur. O güç bilekte kuvvette olmuyor. İçinden gelen güçle hayatına bakın mutlu şekilde devam ediyor. Helal olsun, bravo. Bunu başaramayanlara da örnek olsun. Lütfen bu sabah şöyle bir düşünün. Neler yapabileceğinizi düşünün. Eğer herhangi bir engeliniz yoksa Allah'a şükredin ve şükredip de oturmakla lütfen kalmayın. İçinizdeki enerjiyle neler başarabileceğinizi bilin. Durmakla, oturmakla, uyuşmakla olmuyor. Evin bir köşesinde uyuşmak. Anneannemin bir sözü vardır. Hep der ki ben der evde oturduğum zaman mahvoluyorum, sinirlerim bozuluyor. Yani gidip pazara giderim, bir maydanoz alırım, eve geri gelirim ama aklımı şöyle bir dağıtırım. Hanımlar, özellikle sizler, biliyorum evde bir sürü ev işi var. Çocukların işleri, çamaşır, bulaşık. Akşam çocuklar ve eşiniz eve gelecek, yemek yapmak lazım. Bırakın onlar yapılır. Hani beş dakika geç olsun ama siz mutlaka bir sokağa çıkın, şöyle bir hava alın. Kendinizi hissedin, kendinize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırmak demek illa spor salonlarında son model kıyafetlerle step yapmak anlamına gelmiyor. Güzellik salonlarına gidip spa merkezlerine gidip de bakım yaptırmak anlamına da gelmiyor. Bunların ucu paraya dayanıyor. Biliyorum, söylemesi kolay, yapması zor ama dışarı çıkıp bir çekirdek yiyip, bir elma yiyip deniz kenarına, deniz varsa oturduğunuz yerde veya her ne varsa bir parka gidin. O parkta spor yapan hanımları ben o kadar beğeniyorum ki çok hoşuma gidiyor. Para da vermiyor. Kendi kendine helal olsun vallahi. İşte güçlü kadın o. Ne yapın edin bugün? Hadi şimdi bütün ev hanımları kendi kendilerine söz versinler. Beyleri işine yollayacaksınız. Çocukları işe veya okula yollayacaksınız. Kendi kendinize kaldığınız zaman bugün mutlaka evden çıkın. Evde uyuşup kalmayın. En büyük tehlike, bir insanı bitiren tehlike bu.